Kanalımdan herkese merhabalar. Kahvaltılarınıza yumurta ile yapabileceğiniz iki farklı tarifim var. Özellikle kahvaltıda yumurta sevmeyen çocuklar için alternatif olabilir. Yumurtayı sevdiren basit ve pratik tarifimize başlayalım. Öncelikle yumurtaları genişçe bir kasenin içerisine kırıyorum. Ben beş adet yumurta kullanıyorum. Tabii ki yumurta sayısını kişi sayısına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde yumurtaları kırdım. Üzerine birazcık tuz atıyorum. Şöyle bir çay kaşığından eksik. Yumurtayı güzelce çırpıyorum bir çatal yardımıyla. Daha sonra tavamı ocağın üzerine alıyorum. Üzerine şöyle üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyelim. Şöyle tavanın her tarafını güzelce yağlıyorum ve iyice ısınması için bekliyoruz. İçerisine çırptığımız yumurtaları dökelim. Şöyle bir kapak kapatıyorum ki daha hızlı pişsin. Ve şöyle yumurtalarımız biraz piştikten sonra ters çeviriyorum. Üzerine rendelediğim kaşar peynirinden kullanıyoruz. Yaklaşık elli gram kadar kaşar peyniri yeterli olacaktır. Tabii ki daha fazla kaşar peyniri ya da daha az da koyabilirsiniz. Peynirlerimiz üzerinde eriyene kadar ve yumurtamız pişene kadar üzerine bir kapak kapatalım ve güzelce pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi peynirleri eridi. Ocağımın altını artık kapatıyorum. Öyle çok fazla pişirip de yumurtanın tadını değiştirmeyelim arkadaşlar. Çok pişirirseniz yumurta güzel kokmuyor. Altı da güzelce pişmiş. Hemen ocağımı kapatıyorum ve yumurtamızı dilimliyoruz. Şöyle ben dört dilime bölüyorum. Yani dört kişilik hazırladım bugün. Ee, daha fazla dilim de yapabilirsiniz. beş ya da altı dilim olarak da servis yapabilirsiniz. Ben büyükçe dilimler halinde kestim. Özellikle çocuklar kaşarlı tarifleri çok seviyor. E, yumurtaya da kaşar eklenince başka bir güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Yumurta yemeyen çocuklarınıza güzel bir e, çeşit olabilir.
Evet, kaşar peynirli omletimiz hazırdır. Gerçekten nefis oldu. Şimdi ikinci tarifimize başlayalım. Bir tane büyükçe bir kuru soğanı bu şekilde ince ince doğruyorum. Ee, ilk başta yarım halka şeklinde doğrayacaktım ama baktım ki çok büyük olacak. Tekrar ikiye kestim ee, ve soğanlarımızı güzelce doğruyoruz. Ben bu tarifimde büyükçe bir soğan kullandım ee, ve beş tane yumurta için idealdir aslında. Uygun bir tavanın içerisine dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı ekledim. Üzerine doğradığımız kuru soğanları ilave edelim. Soğanlar yumuşayana kadar, böyle iyice kavrulana kadar e, kavuruyoruz. Aslında şöyle hafiften karamelize olması gerekiyor. Yani soğanları güzelce pişirelim. Biz de bu arada yumurtalarını kasemize kıralım. beş adet yumurta ile hazırlayacağım. Yine beş tane yumurta kullanıyorum. Yaklaşık dört beş kişiye yetecek kadar bir soğanlı omlet yapacağız bugün. Siz burada yumurta miktarını kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Yumurtaları biraz çırptıktan sonra üzerine çok az tuz ilavesi yapıyorum. Yarım yemek kaşığı un ekleyelim. Ve içerisinde hiç un topakları kalmayana kadar yumurtayı güzelce çırpalım. Un sayesinde çok lezzetli oluyor ve yumurta harika bir şekilde kabarıyor. İçerisinde hiç un topakları kalmayana kadar yumurtayı iyice çırpıyorum. Bakın soğanlarımız da güzelce kavrulmuş. Hafiften böyle rengi kahverengileşmeye başlamış, yani karamelize olmaya başlamış. Şöyle üzerine birazcık tuz serptim ki yavan olmasın. Daha sonra üzerine çırptığımız yumurtayı döküyorum. Ve soğanlı omletimizi güzelce pişiriyoruz. Alt tarafı biraz piştiği zaman ters çeviriyoruz. Bakın zaten hiçbir şekilde dökülmüyor. Ama çok lezzetli oluyor. Soğanlı yumurtayı denemediyseniz mutlaka deneyin. Zaten soğanın girdiği her şey ayrı bir lezzetli oluyor. Şöyle üzerine birazcık pul biber serptim. Bildiğiniz gibi zaten yumurta çok çabuk pişiyor. Ocağımı kapattım ve yumurta tavasını şöyle büyükçe bir servis tabağının içerisine ters çeviriyorum. Bakın harika oldu gerçekten.
Evet, soğanlı omletimiz hazırdır. Gerçekten nefis oldu. Kahvaltı sofralarınıza farklı lezzetler arıyorsanız ve her gün ne yapsam diye düşünüyorsanız işte size yumurta ile yapabileceğiniz iki farklı lezzet. Özellikle yumurta yemeyen çocuklarınız bu tarifle yumurtayı bayıla bayıla yiyecekler. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Az malzemeli, basit ve pratik yumurta ile yapabileceğiniz iki farklı lezzet hazırladık bugün. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.